Hepinize merhabalar. Bugün aldığım şeyleri size gösteriyorum. Bu arada şimdiden söyleyeyim, bağırarak söylüyorum. Sizle ilgili bir şey değil. Arkadaşlar hiçbir şekilde reklam değil. Marka görünebilir ama reklam değil. Neyse arkadaşlar, devam edelim. İşte aldığım şeyler burada. Poşet, poşet onun poşeti değil. Poşetini kaybettim. Reklam değil. Ve bu telefonu süsleyeceğiz. Yani bir tane bir şeyim var. Onlarla süsleriz herhalde. Hadi devam edelim. Bu video biraz uzun sürebilir ama çok tatlı şeyler olacak. Hadi poşetimizi çıkartalım. Poşetimden seçiyorum. Allah. Seçtim. Arkadaşlar bunların paketi vardı ama ben bunları denemek için çıkarttım ve annem çöpe atmış. Evet arkadaşlar. Bu şekilde iki tane tokam var. Gerçekten çok güzel tokalar ve ben bunları çok seviyorum. Bir adet de böyle var. Arkadaşlar benim yaptığım gibi sıçratma yapmışlar. Bu da normal mor biraz. Evet, hemen devam edelim.
Birazcık hızlı geçebilirim. Arkadaşlar şimdi de bu var. Evet, valizimiz şu şekilde. Açabiliyorsak açalım. Arkadaşlar arkada iki yaprak sticker var. Şöyle. Lip glosslar var. Bu var ve bir adet de dudaklar yapış var. Evet, devam edelim. Arkadaşlar hesap makinemiz var. Allah Allah. Devam ediyorum. Evet, bu var. Evet. Şöyle. Hemen şöyle yapalım. 7 artı 7 eşittir 14. Devam edelim. Hoppa. Evet arkadaşlar, bu yeni parfüm reklam değil hiçbiri bu arada. Bu var. Kokusu acayip güzel. Ben yanlışlıkla 8 8 almışım. 8 8 8'i 7 7 7'yi de alabilirsiniz. Çok güzel sarı. Aşırı güzel bir kokusu var bu arada. Ve bunu bir yerden almıştım. Açtım. Bu şekilde. Uçağa sokabiliyor musunuz? Böyle bir şey var ama sokarlar mı bilmiyorum tabii ki. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Bakın açmadım. Şimdi birlikte açacağım. Bu şekilde. Evet şöyle. Flormar'ın ama marka gösteriyorum ama reklam değil. Ay fındık yemiştim ben bu arada, haberiniz olsun. Evet. Açsam mı açmasam mı? Açacağız, bakacağız belki. Evet, devam ediyorum. Evet, şimdi yiyeceklerden geldi. Arkadaşlar şöyle bir cips çıkmış. Monces diye bir markanın. Hello Kitty'li. Reklam değil artık burada marka mı bilmiyorum ama. Böyle Hello Kitty'li bir şey çıkmış. Burada mavi gözüküyor ve filtre falan da yok. Mavi gözüküyor ama aslında bu biraz daha yok mor gözüküyor, burada orada mavi. Neyse, devam edelim. Al. Evet, bir adet bu. Telefon yapışkanı çıktı. Hadi birlikte süsleyelim.
Devam ediyorum. Morumuzu buraya yapıştırmaya karar verdim. Yapıştı. Bu böyle. Bu kadar. Ve burayı yani arkadan aldım. Buraya yapıştırdı. Yani yapıştırmadım. Böyle bir charm yaptım. Ne bileyim. Artık son kadememiz çanta charm'ı yapmak. Ama onu bu videoda yapamayacağım. Bay bay. Ve biraz netlesin. Bu buna yapışabiliyor ve böyle.